Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki merak ettiğim konular aklıma düştüğü zaman onlarla ilgili bir takım şeyleri okuyunca bunları da paylaşmak istiyorum. İşte bu konu da buradan çıktı. Barkodla ilgili merak ettiğim bir takım şeyler vardı. Onlarla ilgili bir takım çalışmaların sonucunda bu soruyu size oluşturdum. Efendim, barkod nasıl bulundu ve son zamanlarda kullanılan QR kodu nedir? Ona gelin beraber bakalım. Çok eskiden mi bulunmuştu? Evet, böyle bir takım teoriler olabilir ama bununla ilgili daha sonra başka bir bilgi paylaşacağım. Ona da şaşıracaksınız. Efendim, bu hikaye aslında Bernard Silver'la Joe Woodland adlı iki Amerikalı tarafından başlamış bir serüvenin sonucunda gelişmiş bir icat. 1948 yılında bu işe başlamışlar ve ancak 1952 yılında patent almışlar. Ama oluşturdukları kodu okumak için cihaz tasarlamaya başladıkları zaman çok pahalı olduğundan dolayı bundan vazgeçmişler. Sonuçta Bernard Silver bu ikiliden ayrılmış ama Joe Woodland devam etmiş ve sonuçta 1962-63 yılları arasında bu iş iyice gündeme geldiği andan itibaren de başta kendisini reddeden IBM reddetmiş ve Philco şirketine bu patent hakkını satmıştır. Ve 1973 yılında Amerika'da bir süpermarkette ilk kez bugünkü anlamında kullanılmaya başlamıştır. Barkod toplam 43 karakterden oluşur. Bu 43 karakterin başında gördüğünüz üzere bir ülke kodu vardır, üretici numarası vardır, ürün numarası vardır ve bir de kontrol numarası vardır. Ve bu 43 karakterle her şeyi yazabilirsiniz. Nasıl bir okuyucu sistemi var? İlk önce bir ışığımız geliyor. Bu ışık bir elektrik sinyali haline dönüşüyor yansıma olarak ve oradan da dijital kod ortaya çıkıyor. Yani 3 aşamalı bir işlem. Önce ışık, sonra yansıması elektrik sinyali olarak alınıyor ve oradan da dijital bir kod okunuyor. Tabii hemen ardından yeni şeyler gündeme geldi. Bunlardan bir tanesi de QR kodu. QR kodu Quick Response Kodu adı altında kısaltmasından kaynaklanıyor. Bu bir matrix kodu, iki boyutlu ve bir scanner tarafından direkt olarak okunabiliyor ve çok daha önemlisi bir cep telefonu ya da kamera tarafından da okunabilme özelliğine sahip. O yüzden de etki alanı, iletişim alanı oldukça geniş. Işık ve farklı bir alet kullanılmadan, yani yansımada olmadan direkt olarak resimden okunduğundan dolayı aradaki elektrik sinyali ve yansımaya gerek duymadan dijital kod okunmakta. Peki buna ne diyeceksiniz? Bakın Mayalardaki bir heykelin kafasındaki olan görüntü. QR kodunu benzemiyor mu? Evet, benziyor. Bu Mayalar zaten biliyorsunuz ilginç adamlar.
Peki bu işin güzel tarafı ne? Bu güzel tarafının eğitimde bunun kullanılması ile ilgili çok çok değişik alanlar var. Çocuklar soruların altındaki QR kodunu okutarak cevaplara ulaşabiliyorlar veya öğretmenlerin kendilerine gönderdikleri ödevlerindeki QR kodları üzerinden okumaları gereken web siteleri, videolar, hepsini bu QR kodu üzerinden saptayabiliyorlar ve gördüğünüz gibi nasıl cep telefonu yaygın hale gelmişse, tabletler nasıl yaygın hale gelmişse en güzel tarafı da bunun eğitim için kullanılması. Peki siz ne yapabilirsiniz? Örneğin iş kartınızın hemen üstüne bir QR kodu koyabilirsiniz. Bu QR kodunu cep telefonunuzda okutabilirsiniz ki bu okuyucuların büyük bir çoğunluğu internet üzerindeki dükkanlarda, Apple Store'da çoğunluğu ücretsiz olarak hizmet vermekte. Onun için burada herhangi bir sıkıntı yok. Peki başka hangi alanlarda kullanılabilir? Örneğin sizinle ilgili tüm bilgileri içerebilir. Hatta bunu küçük bir yapıştırıcı ile kullanabilirsiniz ve burada sizin bütün adresiniz, bütün bilgileriniz ve çok da önemlisi sağlık bilgileriniz bulunabilir. Ve sokakta sizi bulsalar dahi, herhangi bir yere, bir hastaneye başvurduğunuz zaman dahi bu QR kodunu okutarak tüm sağlık bilgilerine kavuşma şansına sahip olabilirsiniz. Evet, teknoloji çok güzel bir şey ve bilgiye ulaşmak çok kolaylaşıyor. O yüzden gerçekten insanoğlunun gelişiminde bu dönemin büyük etkisi olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, başarılar.